Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri gün gün tarot açılımınızda neler bekliyor? Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Ee, niyetleri ve dilekleri tutarken kanalıma bir like atar mısınız? Giriş bomba gibi olsun arkadaşlar. <clears throat> Hemencecik orada like yerine basıverin. Gari. Şimdiye kadar bana destek olan, kanalımdan elini ayağını çekmeyen, benden daha fazla kanalıma emek veren her kim var ise Allah razı olsun diyelim. Öpüyorum sizleri. Hmm. Evet, buradayım. <laughs> Beni görmüyorsunuz arkadaşlar. Görmeden ah, birbirimizi seviyoruz diyelim. Can dostlarım benim. Niyetler, dilekler gelmiştir umarım. Sadece akrep olarak düşünmeyin arkadaşlar. Her kim destek veriyor ise demek ki bir gönül bağı kurduk. Şöyle bir niyetleri aldık. Karıştıralım güzelce. Umarım güzellikler sizleri bulur akrepler. <clears throat> Gönlü güzel insanlar, kalbi güzel insanlar. Güya birilerine göre akreplere sokucu derler. <laughs> Bu biraz tuhaf oldu ama yani şey diyorlar ya, öyle değil ama alakası yok. Akrepler kadar iyi yürekli var mıdır? Bence yoktur. Evet, ne kadar sizleri çaresiz bırakmak isteseler de kesinlikle kesinlikle no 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 başarılı olamayacaklar. Her konuda maddi, manevi, aşk, tutku, ihtiras, doyum sizlerle beraber olacak. Konu neyse artık sizler belirleyin arkadaşlar. Neye ihtiyacınız var ise zirvede olacaksınız. Aa, doyum kartıyla günaha çağrı kartı geldi. Kesinlikle ve kesinlikle uymayın. Şeytana uymayın. Bir gidin, bir git başımdan deyin. Kesinlikle şeytanın aklınızı çelmesine izin vermeyin akrepler. Bakalım aklınızdaki kişi size ne diyecek? Teslimiyet. Oo, kıskanç aşık. Evet, aklınızdaki kişiyle başlayalım. <clears throat> İlk etapta aklen ve kalben sevdiğiniz kişi eşiniz, kocanız, karınız, bu kişi her kimse ya da kara sevdanız, bekarlar var, evliler var. Herkes hayatına uyanı alsın. Bu kişinin hayatında ilk etapta olumsuzluklar meydana gelmiş olabilir. Sanki hayatından işte nasıl diyeyim bir takım ayrılıklar olmuş gibi. Ya da sen beni hayatından çıkarıp attın, sen beni kalbinde, ruhunda, bedeninde, her bir yerinde öldürdün diyen bir aklınızdaki kişi var. Yani ben ölmüşüm, ağlayanım yok der gibi. Artık bu kişinin size kabul edemeyeceğiniz bir konuda zararı mı dokundu? Ya da affedilebilir hatalar vardır, affedilemez hatalar vardır. Yani aklınıza her ne geliyorsa artık. Sen beni kalbinde çoktandır öldürdün de diyor. Ee, yani benim ruhum açıkta kalmış. At oynatıyorum, <laughs> gezinip duruyorum diyor. Yani e, senle bir beden olmak istiyorum. Senle bir ruh olmak istiyorum. Hala bir utanmazlık var bunda ya. Size yapmadığı kalmamış, etmediği kalmamış, hata üstüne hata yapmış ama gene de e, bu kişiyi sizler kalbinizde, ruhunuzda, bedeninizde öldürmenize rağmen bu e, sizin ruhunuza girmek istiyor. Öyle diyeyim ben size. Kalbinize, ruhunuza girmek istiyor. Ee, kıskançlık. Bakın kendi yaptıklarına bakmıyor. Kesinlikle ve kesinlikle kendinin size karşı yanlış tavırlarına, tutumlarına bakmıyor ve kıskançlıktan e, deliye dönmüş diyebilirim. Hakikaten kıskanç, aşık görünüyor. Yani etrafınızda biri de bu şekilde olabilir. Aklınızdaki kişi de, yani sizi gözüne kestiren biri vardır. O da kıskançlık enerjisi kes yapıyor olabilir ama büyük ihtimal aklınızdaki kişi bu. Çünkü size karşı hata üstüne hata yapmış. Siz bu kişiyi kalbinizde, ruhunuzda, bedeninizde öldürmüşsünüz. Bunun zaten kendi problemleri daldı ruhunu aşmış. Ee, gene de sizin ruhunuza yeniden girmek istiyor. Teslimiyet diyor. Eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra emrine amadeyim. Sen nasıl istersen öyle olacak kralım ya da kraliçem, prensim ya da prensesim diyor. Yani bay bayan uyan alacaksınız. Bu her zaman için böyledir. Yani Akrep Burcu beyleri, karşınızdaki bayan size ben artık sana teslimim diyor olabilir. Ya da Akrep Burcu hanımları, karşınızdaki erkek, gönlünüzden ve kalbinizden çıkardığınız erkek ancak kafası dank etmiş, bir yerden kafasına bir şey düşmüş, diyor ki sana yaptığım hataların farkına vardım. Şu saatten sonra her şey ama her bir şey senin, senin istediğin gibi olacak diyor ya. Teslimim, ben sana teslim oldum.
Teslim ol, etrafın sarılı, aşkla, şevkle sarılı diyor. <laughs> Zevkle değil, şevkle. Evet ruh taşlarım, pazartesi günü ne olacak biliyor musunuz? Dengesizlikler artık hayatınızda dengeye girecek. Hangi konuda bir dengesizlik var ise bunları dengeye sokacaksınız. Bilgin ve bilge karakteriniz sayesinde <clears throat> hayatınızdaki olumsuzlukları, durağanlıkları, kötü gidişatı artık ortadan kaldıracaksınız. Salı günü içerisinde çok fazla yoğun çalışma hayatınız olduğundan dolayı artık böyle sallanıyor gibisiniz. Yani ayakta uyuyorsunuz desem daha doğru olur. Ayrıca çalışanlar, iş yeriniz ile alakalı sanki böyle sizler zaten yapmanız gerekeni yapıyorsunuz ama bazen acaba ben kullanıyor, kullanılıyor muyum diye düşünüyorsunuz. Yani nerede bir angarya iş varsa size veriliyor gibi. Bunun farkındasınız. Belki de nasıl diyeyim, mobbing uygulanıyor da olabilir. Gerçekler dile gelecek, hakikatler dile gelecek. Bilmeniz gereken size gelecek. Zaten sizler çoğu şeyi biliyorsunuz, çoğu şeyin farkında ve bilincindesiniz. Evet, bakın. Çarşamba günü içerisinde bir doyum yaşayacaksınız. Maddi, manevi, aşk, meşk, şevk, her konuda kupayı kaldırıyorsunuz. Allah'ım diyorsunuz, İstek ve arzularıma giden yolda bana bu mutluluğu yaşattığın için sana ne kadar şükretsem, niyaz içerisinde olsam azdır. Yani sen yanımda olduktan sonra, sen benimle olduktan sonra kim tutar beni, kim tutar diyor gibisiniz akrepler. Öyle de olacak. Bakın her konuda ama her konuda Rabbim sizi istek ve arzularınıza ulaştıracak. Ama armut piş ağzıma düş hiçbir zaman hayatınızda olmamış zaten. Her zaman ama her zaman kendi tırnaklarınız ile bir yerlere geldiğiniz görülmekte. Yani demem o ki arkadaşlar, küçük yaştan itibaren aşırı derece sorumluluklar altına kal girmiş olabilirsiniz. Eril ya da dişilsiniz. Ekmeğinizi hakikaten taştan çıkarıyorsunuz diyebilirim. Yeni yeni fikirler, dahiyane fikirler, bir şekilde hayattan maddi ve manevi o mucizeleri almayı başarıyorsunuz. Her konuda Başarılısınız. Yalnız burada günah, böyle sizin hata yapmanızı bekleyen, hata yapmanızı gözlemleyen, dört gözle bekleyen birileri olabilir. O kişilere karşı da uyanık olun, dikkatli olun. Yani bir takım yılanlar, yılanlık yapmak isteyenler, size vesvese verecek olan kişiler diyorum ya. Sizi hataya düşürmeye çalışanlara karşı uyanık olun. İnsanları zaten radar gibi okuma yeteneğine sahipsiniz. Bu size yani verilmiş en büyük lütuftur bence. Bu yüzden kesinlikle oyuna, alavere dalavereye hiçbir şekilde düşmeyeceksiniz. Evet, bazen göz yummuş olabilirsiniz. Hani bir takım kişilerin yaptığı gudubetlikleri, böyle nasıl diyeyim, hanımefendi ya da beyefendi olabilir, hemcinsleriniz de olabilir, şeytanlıklara bildiğiniz halde göz yummuş olabilirsiniz. Bu sizin merhametinizden, yufka yüreğinizden kaynaklanıyor. Bakın ne kadar sizi çaresizlikler içerisinde kıvranırken görmek isteseler de kesinlikle bunu başaramayacaklar. Görüyor musunuz? Sizler yıldız gibi parlıyorsunuz. Yaptığınız işler kıymet kazanacak. Uğraştığınız konularda böyle bir markalaşma söz konusu olabilir. Mesela kendi işinizi kurabilirsiniz. Kendi markanız doğrultusunda yıldız gibi parlayacak gibi görünüyorsunuz. Aranızdan biriniz sanki böyle kendi markasını oluşturacak gibi. Yani belki bunu sessiz, sakin, sedasız da yapabilirsiniz. Ticari hayata adım atmak üzere olan birileri görünüyor. Şu an bir ikilemde içerisindesiniz. Evet, bazı konularda el kolu bağlı hissediyorsunuz, hissetmiyorsunuz demiyorum. Ama aydınlığa kavuşacaksınız. İş ile alakalı bir takım pişmanlıklarınız olabilir. Mesela sizi ileriye taşımayacak bir takım işlerde oyalandığınız için de pişmanlıklar içerisinde böyle bir gün, cuma günü kafanızın içerisinde öyle bir gezebilir. Mesela şu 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 işte oyalanmasaydım şu an çok farklı yerlerde olurdum gibi. Bazılarınız hiç bilmediğiniz bir işe adım atacak, hiç bilmediğiniz bir işe kolları, paçaları, ayakları her bir yerlerinizi sıvayacaksınız. Balıklama atlayacaksınız ve güzel de kazançlar getireceksiniz. Ama sabır gerektiriyor. Bu iş hakikaten çok ama çok sabır gerektiriyor. Mesela sosyal mercilerden belki satış yapacaksınız. İlk etapta beklediğiniz kâr marjını yakalayamayabilirsiniz. Az az gıdım gıdım olabilir ama sonrasında önünüz öyle bir açılacak, öyle bir açılacak ki değme gitsin diyeceğim. O ki şansınız, bahtınız yaver gidecek. Yalnız Aşk, iş, sosyal statü. Bir takım konularda cuma günü karar vermekten mümkün mertebe kaçının. Ee, mesela pişmanlık duyacağınız hiçbir işe adım atmamanızda fayda var. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, evet cuma mübarek gündür deyip hemen sözleşmeye böyle göz kapalı birilerine güvenmeyin. Yoksa güvendiğinize, güveneceğinize pişman olabilirsiniz. Sanki farklı bir e, muhite, şehre yerleşmeyi düşünüyor olabilirsiniz ama e, pişman olmaktan da endişeleriniz var. Hani kalıcı, mesela bulunduğunuz semte alışmışsınızdır, yıllardır oradasınızdır. Farklı bir semte eğer ki ayak atarsam, farklı bir semtten böyle bir yatırım yapar, oraya yerleşirsem daha sonrasında pişman olur muyum diye şöyle bir düşünce içerisine gireceksiniz. Ee, Cumartesi günü içerisinde size yenilikler, yeni imkanlar, yeni yollar sunulacak. Seçim yapmanız gereken durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Yani bakın birden fazla seçenek önünüze sunulabilir. Mesela sevdikleriniz tarafından, sevenleriniz tarafından ya da başarıya giden yolda daha da sizi destekleyenler tarafından daha farklı yollarda sunulabilir. Veyahut şu an bir işte uğraşıyorsunuzdur. Farklı bir iş teklifiyle size gelecek olan kişiler vardır. Uğraştığınız üç iş, dört işin belki birini ikisini eleyip onu kabul edebilirsiniz. Veyahut da bilmiyorum. Farklı seçenekler size sunulacak. Hayatınızda önemli kararlar alabilirsiniz. Ee, yani cumartesi günü içerisinde. Ama bakın rakiplerinize, etrafınızdaki kişilere de galip geleceksiniz. Galibiyet sizlerle beraber olacak. Gücünüzü keşfettiğiniz bir sürece ve zaman dilimine giriyorsunuz. Yani sizin düşmanlarınız ya da siz kimseyi kendinize düşman olarak gerçekten görmüyorsunuz akrepler. Bakın bana inanın yeter. Bana inandığınız zaman sırtınız yere gelmez, öyle söyleyeyim ben size. Kendinizi hiç kimseye düşman da görmüyorsunuz. Kimseyi de kendinize düşman görmüyorsunuz. Ama belki de sizi kendine düşman gören birileri olabilir. Ya da kendi kendine size e, hırlayanlar, diş göstermeye çalışanlar, diş bileyenler ama tabii ki boş boş konuşmaktan başka bir oka yaramayan bir kesim, bir garip kesim var etrafınızda. Ee, insanlar birbirine faydalı olmalı, Yaralarına merhem olmalı. Yoksa hiç olmamalı derler ya. Aynen. Etrafınızda şimdiye kadar o kadar kuru kalabalık olmuş ki zerre size faydası olmayan kişilere bir milyon faydanız dokunmuş. Sizler o kişilerin bir taraflarını kaldırırken iyiliğiniz ile, yardımseverliğiniz ile o kişiler size düşmanlık beslemişler diyebilirim. Ama içinizdeki gücü öyle bir bazen göstermek istiyorsunuz ki resmen nasıl aslanın önünde hiç kimse duramaz ya, elinizdeki önemli konular ile alakalı resmen böyle bazen şöyle bir göstereyim günlerini diyorsunuz birilerine. Ama gene merhametli yapınız ağır basıyor diyebilirim. Çünkü hakikaten boş insanlar değilsiniz. Aslan kadar güçlü, kuvvetli ve kudret sahibisiniz diyebilirim. İçinizdeki o gücü hem keşfedeceksiniz, bazılarınız zaten rakiplerinizi geride bırakacaksınız. Diyorum ya, yaptığınız iş ile alakalı olabilir, sosyal çevreniz, akrabalar, kan bağı, o bu şu bilmem ne. Kendinize kimseyi rakip görmüyorsunuz ama sizi kendine rakip görenler olabilir. Onları da zaten sizler görmedikten sonra tırıs gider, vırıs gelir diyorsunuz. Yani sizler kafanızı çevirip baktığınızda beş kuruş etmeyen insanlar zaten ağızlarını kapıyorlar, susuyorlar. Büyük konuşup büyük lokma hani derler ya, öyle bir şey vardı, anladınız siz beni. Yani boşu boşuna çenelerini patlatıyorlar ve çenelerini yoruyorlar diyebilirim. Evet, pazar günü içerisinde ummadığınız yerden bol, bereketli rızıklar sizlere doğru gelecek. Bazılarınız maddi ve finansal anlamda rahatlayıcı haberler alacakken bazılarınız da maddiyatında bir kriz dönemine giriyor olabilir. Etrafınız tarafından e, maddi kaynaklarınız bloke edilmeye çalışılıyor gibi. Yani bir takım kötü blokajlar, bir takım tılsımlarla maddi anlamda sizi çöküş yaşatmak isteyen birileri var. Bu kişilere karşı uyanık olmanızda ciddi anlamda fayda var diyor kartlarımız. Yani sihir büyü işleri var. Sizi kötü blokajlar ile aşağı enerjinizi çekmek isteyenler, düşürmek isteyenler, maddiyatsız bırakmak isteyenler var. Ama bunlardan tabii ki arınacaksınız, düze çıkacaksınız. Ee, çarşamba günü, e, çarşamba günü ve perşembe günü hem sizi çaresizlik içerisinde bırakmak isteyecekler, hem de şansınızda, bahtınızda hem iyi hem kötü bir takım Hadiseler kulağınıza gelebilir. Onun dışında pazar gününe dikkat etmenizde fayda var. Cuma günü içerisinde kendiniz ile alakalı mesela bir sözleşmelerden uzak durun, ani kararlar vermeyin. Verdiğiniz o karar sonrasında bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Pazar günü içerisinde ise evet olmaz gibi gördüğünüz bir işiniz hayırlar ile sonuçlanacak gibi manevi yönden güçlendikçe güçleneceksiniz. Yalnız parasal anlamda sizi aşağıya dibe çökermek isteyenler burada da elinizi kolunuzu bağlayıp sizi kıskıvrak elinizi kolunuzu da bağlayıp dipsiz kuyulara atıp üzerinizde kapatıp o kuyuda sizi bırakmak isteyenler olabilir. Hani e, bir tane Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardı ya, onlardan bir tanesi, anladınız siz onu. İsim vermeyeyim şimdi. İlla ki öyle demiyorum. <laughs> Aklıma o geliyor böyle kuyuya kapatıp silme atınca da. Ee, yani bu sosyal çevrenizle alakalı da olabilir. Ticaret anlamında da olabilir, iş anlamında da olabilir ama daha çok kuvvetlenecek ve güçleneceksiniz. Öyle diyeyim ben size. Çünkü gerek altıncı hissiniz gerek rüyalarınız harbi harfi harfine çıkıyor gibi. Bu yüzden bazen öyle değişik şeyler gördüğünüzde diyorum ya, o gün o kadar dikkatli davranıyorsunuz ki. Bir ok olacak diyorsunuz. Bir ok <laughs> olacak yani. Bakalım aklınızdaki kişi size başka ne söylemek ister? Evet, aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ile bir tartışmanın eşiğinde olabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi bakın akrepler, bu size çoğunlukla çıkıyor. Aslında aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin yüreğine böyle nasıl diyeyim, yüreğinden size evet sevgisini haykırmak geçiyor, aşkını haykırmak geçiyor ya da e, size olan aşkına emin değilsinizdir. Bunu size ispatlamak geçiyor. Lakin kör olmayasıca bir bayan yüzünden aranızda büyük bir ayrılığın eşiğinde gibisiniz. Yani öyle böyle değil. Büyük bir kavga, büyük bir tartışma, büyük bir kaos ortamının içerisinde olabilirsiniz. Bu da üçüncü bir kişi yüzünden. Yani diyorum ya, bu kişi size karşı yaptığı o hatayı biliyor, farkında. Geçmişe dayalı da olabilir, birkaç yıl öncesine de dayalı olabilir. Mesela bir dönem konuştuğu bir kişi vardır. Sanki o kişiyle konuşmalar azalmış ama halen konuşmaya devam ediyor. Halen konuşmaya devam ediyor. Yani sizin yakınlarınızda olan, sizin de tanıdığınız bir kişiyle e, bu kişinin bir münasebeti olmuş.
Maalesef ki. Evet, şu an belki pişmanlık içerisinde olabilir. Cinsel yönden, aşk yönünden, tutku yönünden yaşamayacaktı diyorsunuz. Olmayacaktı. Özellikle bekar olanlar ya da imkansız durumlar olanlar için söylüyorum. Hani kocanız ya da karınız ile alakalı bir durum değil de böyle bekarlar üzerine daha çok alınabilir. Yani sizi kendisine tekrardan bağlamak isteyen, aşkına ikna etmek isteyen biri var. Evet, şu an sizi çok seviyor. Lakin iş işten geçti diyorsunuz. Hiç kimse yok muydu? İkisi de karaktersiz bunların. İkisi de karakter yoksunu diyebilirim. Şu an etrafınızda dört dönüyor olabilir. Ama yapacak. Şu an diyor ki benim sana çok güzel bir sürprizim var. Benim sana çok güzel bir teklifim var. Ben sana işte nasıl diyeyim, senin de hoşuna gidebilecek bir organizasyon, bir parti ya da karşılıklı konuşabileceğimiz, kafamızı dinleyip karşılıklı hoş vakitler geçirebileceğimiz bir zaman dilimi yaratmaya çalışıyorum. Ama sana yapacağımı da yaptım diyor bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Her kimse. Evet, ilk etapta bir büyük bir tartışma yaşayabilir büyük bir kısmınız. Onun sonrasında belki tekrardan bir irtibata geçebilirsiniz. Ama affedemediğiniz durumlar var. Aranızdan birinizin, bu kişinin size yaptığı bir hatayı affedemiyorsunuz. Yenilir yutulur cinsten değil. Ama bayanda da karaktersizlik var. Yani o bayanı da çok iyi tanıyorsunuz zaten akrep burçları. En büyük karaktersizlik o kişide, ikisinde de var gibi görünmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Rabbim diyorum ya, sizi her maşallah sınamadığı kalmamış. Bunda da Allah-u Teala'nın vardır bir bildiği. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. En azından maddi ve manevi yükseliştesiniz. Allah-u Teala sizin yanınızda olduğu sürece tırıs gider, vırıs gelir. Galibiyet sizde diyebilirim. Maddi yükselişler var. Her yönden düze çıkacaksınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Kanalıma abone olmak isteyen herkes olabilir. Ee, zil sesini tüm yapıp bildirimleri açarsanız benim bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ee, böyle ne diyecektim? Ha, bana destek vermek için ise ufak bir yorum ve beğeni yeterlidir. Hoşça kalın, dostça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, selamlar, esenlikler. Bay bay.